Hazırlandığı iddia edildi. Peki İsrail modeli nedir? Bu süreçte Ukrayna'ya bu model nasıl uygulanır? Tüm bunları Uluslararası İlişkiler uzmanı Sayın Ali Fuat Gökçe ile konuşacağız. Ali Fuat Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Meltem Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet, NATO'da e, yalnız bir e, fotoğraf çizen e, Zelenski, e, NATO kapısından e, bir üyelikle dönecek mi sizce? Ne söylersiniz? Dilerseniz önce bu sorudan başlayalım. Sonrasında İsrail modelini konuşacağız ama.
Evet Meltem Hanım, şimdi e, şu haliyle e, Ukrayna'nın NATO'ya üye olması e, oldukça zor, hatta imkansız. Çünkü savaşan bir ülkenin NATO'ya üye kabul edilmesini e, edilebilir. Edildiği andan itibaren de e, NATO'nun da e, Ukrayna kimle savaşıyorsa da direkt e, o ülkelerin onunla savaşması anlamına geliyor ve bunu da e, bugün hiç kimse istemiyor. Yani NATO ülkeleri içerisinde hiç kimse bu Rusya ile savaşa girmek, doğrudan savaş haline olmayı kimse kabul etmiyor. Buna kıta Avrupası ülkeleri de dahil e, ve Türkiye de dahil. Dolayısıyla böyle bir durumda e, Ukrayna'nın NATO üyeliği şu aşamada savaş bitene kadar e, ki aşamada e, NATO üyesi olması imkansız. E, peki e, neden?
İsrail modelinden söz ediliyor. Önce isterseniz İsrail modelini biraz açarak bahsedelim hem izleyicilerimiz için de. İsrail modeli nedir? Uygulanabilirliğini sonra konuşuruz ama öncelikle modeli biraz tanıyalım.
Şimdi Meltem Hanım, İsrail de NATO üyesi değil. NATO üye olması da e, yani e, Kuzey Atlantik Paktı'ndan olmayan bir ülke kapsamlı Doğu Akdeniz ülkesi olarak da Avrupa'yla da e, sınırları olmayan bir ülke ve NATO'ya üye yapılmıyor ve burada ancak e, başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere diğer bazı NATO ülkelerinden hem e, ekonomik yardım, hem askeri yardım, hem de silah ve malzeme yardımı e, sağlıyor. Yani her yıl milyonlarca dolarlık bir e, yardım paketi İsrail'e veriliyor. Hatta ve hatta bunu da bazı ülkeler, yani özellikle Almanya'da e, bunu e, e, İkinci Dünya Savaşı'nda Yahudilere yapmış olduğu soykırımın ardından e, bir özür e, mahiyetinde bazı dönemler askeri yardımlarda bulunuyor. Hatta savaş gemisi dahi e, İsrail'e hibe ettiğini biliyoruz bazı dönemlerde. Dolayısıyla İsrail modeli bu şekilde. NATO üyesi olmayan bir ülkeye NATO üyesi ülkelerin belirli e, yani e, belirli miktarlarda, belirli dönemlerde ya da e, her yıl buna yardım etmesi, o ülkeye yardım etmesi, malzeme vermesi, silah vermesi, askeri yardımda bulunması, askeri malzeme yardımında bulunması, maddi yardımda bulunması, buna İsrail modeli diyoruz. NATO ülkesi olmadan, NATO'ya üye kabul edilmeden NATO'nun tatbikatlarına katılması, NATO ile ilgili faaliyetlere katılması Toplantılara katılması, ancak tabii oy hakkı yok e, ve, ve buradaki bazı faaliyetlere katılması ve yardım alması İsrail modeli olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu da
Peki bu model masaya gelir mi Ali Fuat Bey? Yani Ukrayna için bu model NATO tarafından gündeme getirilir mi ve hayata geçirilir mi, daha da önemlisi?
Şimdi şöyle bir şey var. Zaten bu model fiiliyatta yürüyor. Yani Ukrayna'ya bu e, silah ve malzeme yardımı NATO ülkeleri tarafından, özellikle Amerika ve İngiltere tarafından ve kıta Avrupa'sındaki bazı ülkeler tarafından bu yapılıyor. Ancak bu e, şu anda yapılan savaşın bitirilmesi amacıyla. İsrail modelinden farklı, İsrail bir savaşta değil. E, Filistin olan sorunları var ama yani öyle bir sıcak bir savaşta, Ukrayna-Rusya savaşı gibi bir savaşta değil. Böyle bir e, yapıda e, fiiliyatta var diyebiliriz. İsrail modeli burada uygulanıyor. Ama e, tam olarak e, buna bütün NATO ülkelerinin sistematik bir şekilde yardımı söz konusu değil. Daha çok Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere merkezli ya da diğer işte bazı Avrupalı, e, kıta Avrupası ülkelerinde bazı ülkelerin eskimiş silahlarını, eski teknoloji silahlarını Ukrayna'ya yardım kapsamında vererek ya da hibe ederek e, bu şekilde bir e, e, faaliyet ya da politika şu anda gündemde. Yani bunu aslında fiiliyatta bir e, İsrail modeli diyebiliriz ama kağıt üzerinde ya da teorik anlamda e, bunu tam da netleştirmek ya da belirtmek mümkün değil. Bu masaya da gelebilir. Bunu da net olarak kabul edilebilir. Ama dediğim gibi Ukrayna'nın şu anda e, NATO üyesi olması, gelecek dönemde olması pek e, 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 görülmüyor. Yani e, sıcak görülmüyor. Çünkü e, Ukrayna tamam e, bir NATO üyesi olma, NATO'nun genişleme politikası olarak bu bölgede yer aldı. Rusya ile savaş bu kapsamda oldu. Rusya'yı çevreleme amacıyla Ukrayna'nın NATO üyesi olması düşünüldü. Ama devam eden bir savaş var. Ve bu savaşın esas amacı Ukrayna'yı NATO üyesi yapmak değil, Ukrayna, Rusya'yı zayıflatmaktır. Rusya'yı zayıflatabilmek için bu savaşın daha uzun süre devam etmesi lazım. Uzun süre devam edecek bir savaşta da Ukrayna'nın savaş sürdükçe de NATO üyesi olmayacağına göre e, işte İsrail modeli benzeri ya da bir başka şekilde bu silah yardımları, malzeme yardımları e, tedrici olarak devam edecektir. E, Ukrayna'ya savaşta kazandıracak bir yardım olacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Sadece savaşı devam ettirecek, Ukrayna'nın e, Ukrayna coğrafyasını yıkacak, bölecek, parçalayacak, e, harap ve bitap hale getirecek bir savaş devam edecektir.
Şimdi az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi fiiliyatta devam eden e, yardımların resmiyete dökülmesi durumunda, e, yani İsrail modelinin resmiyete e, dökülmesi durumunda, hayata geçmesi durumunda Rusya'nın peki tepkisi ne olur?
Şimdi e, Meltem Hanım, Rusya'nın bunları şu anda cevap verebilecek bir durumu yok. Yani e, zaten İsrail modeli olmuş. E, fiiliyatta ya da resmiyette geçmiş ya da şu andaki durum. Sonuç itibariyle bir yardım yapılıyor. Ve bu, bu yardımı kesebilecek e, ya da bunu tespit edip öncesinde bu yardımları engelleyebilecek istihbarat vasıtaları ya da e, e, işte sabotaj vasıtalarıyla bunları yapabilecek bir Rusya'nın bunu da yapamadığını görüyoruz aslında. Yani bazı malzemelerin demir yoluyla da geldiğini, e, karayoluyla Polonya istikametten geldiğini biliyoruz. Dolayısıyla bunları tespit edecek ve bunları engelleyebilecek bir güce de sahip değil. Peki ne yapabilir? Bu savaş devam eder. Rusya da kendisine e, destek veya yardım yapabilecek ülkelerle işbirliği halinde devam ederek e, bu savaşın e, idamesini, kendi bekasına yönelik tedbirler alır. Ama bu yardım daha da çok eğer e, NATO ülkelerinin tamamen işin içerisine girmesiyle birlikte e, Rusya'nın açık e, e, ve net bir açıklaması var Rus lideri. Taktik anlamda nükleer savaş e, nükleer silah kullanırım şeklindeki açıklaması oldukça önemli. Tabii bu da Rus anakarasına, Rus teritoryal bölgesine yapılacak saldırıların e, da e, saldırılar gerçekleşirse ya da bir işgal girişimi gerçekleşirse olacağını belirtiyordu. Yani şu anda Rusya, Ukrayna topraklarına devam eden bir savaş için e, Rusya'nın da nükleer bir silah kullanacağını pek düşünmüyorum ben. Ama e, e, Ukrayna'daki Ukrayna'nın işgal altındaki toprakları kurtarılmasının ardından Kırım ya da Rusya'nın herhangi bir toprağına herhangi bir Ukrayna saldırısı devam ettiği takdirde de böyle bir gelişme olabilir. Tabii bu da NATO silahlarıyla yapıldığı takdirde. İşin ilginç tarafı, bakınız burada bizi esas e, ilgilendiren bir husus var Meltem Hanım. Şimdi İsrail modeli ya da fiiliyat ya da teorisi, teoride bütün bunları geçiyoruz. Geçen e, NATO'nun e, Vilnius'taki yapılan açıklamasından sonra NATO Genel Sekreteri ve ardından A B D Başkanı yapmış olduğu açıklamada Ukrayna'ya silah yardımlarını karada, havadan ve denizden yapılacağına dair bir açıklama var. Şimdi bizi esas ilgilendiren konu bu. Şimdi karadan ve havadan yapılan yardımları anlıyoruz. Karadan ve havadan yapılan yardımlar bizi ilgilendirmiyor. Ama Ukrayna'ya denizden yapılacak olan yardımlar bizi doğrudan ilgilendiriyor. Neden? Çünkü Ukrayna'nın limanları Karadeniz'de. Karadeniz'de savaşan devletlere karşı askeri yardım malzemesi getiren ya da savaş gemisi gönderen savaş gemilerinin geçmesi, bunlar nereden geçecek? Boğazlardan geçecek ve bu boğazlardan geçtiği zaman da bu sefer karşımıza Montreux çıkıyor. Montreux ile ilgili sorunlar ortaya çıkacak. Yani bu, e, bu e, Montreux'ün uygulanması bazı hususlarda bizim başımızı da ağrıtacak. Bunu da çok dikkat etmek gerek. Yani Ukrayna'ya e, şu model ya da bu modelin geçmesi, uygulanması aslında e, Türkiye'yi pek ilgilendirmiyor. Türkiye zaten e, burada bir denge politikası izliyor. Ama Ukrayna'ya yapılacak olan yardımın e, karadan, havadan ve denizden yapılacağına dair e, askeri sevkiyatın ya silah malzeme sevkiyatının yapılacağına dair açıklaması var yetkililerin. O zaman ne olacak? İşte denizden yapılacak olan yardım bizi doğrudan ilgilendiriyor. Buna da çok dikkat etmek gerekiyor. O da boğazlardan geçecek olan gemilerdir. Boğazlardan geçecek olan gemiler de Montreux'u ön plana çıkarıyor. Bunu da tartışmalı hale getirdikleri andan itibaren de Türkiye büyük sıkıntılar yaşayabilir bu konuda.
Evet, teşekkür ediyorum Ali Fuat Bey değerlendirmeleriniz için. Önümüzdeki günlerde neler yaşanacak görüp konuşuyor olacağız. Ağzınıza sağlık diyelim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Uluslararası İlişkiler uzmanı Sayın Ali Fuat Gökçe ile NATO'da Ukrayna'nın durumunu konuştuk. Üyeliğiyle ilgili.